Bu şekilde arkadaşlar ağaca dal devam ediyor buradan. Şu şey. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde artık ucu kurumuş. Bundan sonra hasat vermez arkadaşlar. Dalda bir sürü var arkadaşlar bu şekilde. Ağacın dibine ekmiştim. Görüyorsunuz kabaklarımı. Bunları hasat zamanı geldi. Kabaklar kurudu. Bu şekilde kuruduysa arkadaşlar direkt hasat edebilirsiniz. Çok güzeller. Bunların hepsini hasat edeceğim arkadaşlar. Toplayacağım. Kabaklarım sarı, yeşil. Bunlar da cadı kabağı aslında. Bunlar da böyle benek benek olmalıydı ama e, yeterince su almadığı için, toprak da sert olduğu için bu şekilde çok güzel. Minyatür cadı kabakları. Başka isimleri de var arkadaşlar bunların. Şuna bir bakın. Tabii tozlu şu an ama çok güzel. Yeterince sulamadım arkadaşlar. Yeterince suyu alsaydı çok daha güzel büyürdü. Arkadaşlar kabaklarım bu şekilde, ampul kabaklarım. Bu sene biraz farklı büyüdüler bazıları. Bu şekilde hasatımı yaptım. Ve cadı kabaklarım, minyatür cadı kabaklarımı göstereceğim. Bunda biraz daha kuruması lazım. Arkadaşlar bunu hasat yapabilirim. Kurumuş. Gördüğünüz gibi dal kuruduğunda şöyle göstereyim. Burası yeşil. Burası kopmuş. O yüzden bunu kopartabilirim. Cadı kabağımızı hasatını yaptık. Hemen şuralara bakıyorum. Burada bir tane daha büyük var. Bu şekilde. Mümkünse saplı koparmaya çalışın arkadaşlar. Migros'tayız arkadaşlar. Envai çeşit kabaklar mevcut.
Tamamen minyatür bal kabakları, cadı kabakları. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Fiyatları da burada. Genelde yurt dışında olan sarımsak bal kabağı arkadaşlar. Minyatür bal kabağı. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Harikalar, çok güzeller. Bunu da kataloğumuza ekleyelim. Bu şekilde çok güzeller. Şöyle çekeyim. Bunlar cadı kabakları arkadaşlar. Bunların minyatürlerini yetiştiriyorum ben. Bu şekilde farklı bir cadı kabağı. Bunların farklı isimleri de var arkadaşlar. Bu şekilde. Migros'ta şu an satışta. Ve gerçekten ürünler çok güzel. Mini kabak sevenlere buradan göstermiş olayım. Hatta tek tek de gösterelim. Genelleme yaparsak on lirayla on üç lira arasında değişiyor arkadaşlar fiyatları. Hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Buraları top olan var. Bu şekilde sivri olan da var arkadaşlar. Bu şekilde. Çok değişikler. Çok güzeller. Şunlara bir bakın. Büyümüş halleri. Bunlar da süsleyip içine mum koydukları cadı şekillerini Almanya'da, yurt dışında çok fazla ilgi gören kabaklar arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nda bu şekilde. Hele ki şunlara bakın arkadaşlar. Yassı. Yassı kabak. Cinsi daha da farklı. Çok tatlılar.